Selam arkadaşlar, nasılsınız? Hayatınızın anahtarını elinde tutmak istiyor musunuz? Hayatınızda zorluklar olacak. Gölgenin olduğu yerde ışık da olur. Bir kazanç yolu da olur. Bir savaş muharebesinde savaşçı kaybedebilir. Ama asıl ne zaman kaybeder biliyor musunuz? Amacından vazgeçtiği zaman. O aldığınız yaralara, darbelere rağmen yolunuza devam edebiliyorsanız kazanmış olursunuz. Ama devam edemezseniz sonuç sizin için kötü geçmeye başlar. Sizin seçiminiz ne olacak? Buna bir karar vermeniz lazım. Kendi iç dengenizde bunu değiştirmeniz lazım. Eğerlerinizi bağlamanız lazım. Yola çıkmanız lazım. Yolculuğa başlamanız lazım. Hayat zorlu. Kolaylıklar da var, zorluklar da var. Ama asıl şey sizin içinizde biter. O tutku, tutkulu davranabilmek, ben yapacağım demek ve yapabilmenin duygusu insanda daha büyük bir mutluluk yansıtması olur.